Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İddianameye karşı itiraznamem. Ey heyeti hakime ve ey müdde-i umumi. Bu iddianamede sebebi ithamım her bir maddeye karşı istintak dairesinde zaptınıza geçen müdafaatımda cevapları vardır. Hususan son müdafaatım namındaki 35 sayfalık bir müdafaanameyi itiraz yerine size takdim ediyorum. Bu noktaya nazar adalet ve insafı çevirmek için derim ki, 10 seneden beri Isparta vilayetinde mazlum bir surette tazyik altında asayiş-i dahiliye ve emniyet-i umumiye zarar verecek hiçbir emare, hiçbir tereşşuhat olmadığı halde emniyet-i dahiliyeyi ihlal etmek teşebbüsüyle itham edilmekliğime hangi insaf, hangi vicdan müsaade eder? Eğer 163. madde-i kanuniye manasına bizim hakkımızda veçh-i tatbiki gibi mana verilse, o vakit başta Diyanet Riyaseti bütün imamlar, hatipler ve vaizlere teşmil etmek lazım gelir. Çünkü hayat-ı diniyeyi telkin etmekte onlarla beraberiz. Eğer telkinat-ı diniye, emniyet-i dahiliyeyi mutlaka ihlal etmek gibi manasız bir fikir ileri sürülse, umuma şamil olur. Evet, benim onların fevkinde bir cihet var ki o da katiyetle şüphesiz şeksiz hakaik-i imaniyeyi izah etmektir. Bu ise farz-ı muhal olarak umum ehli dine bir itiraz gelse, bu hal bizi itirazdan kurtarmaya vesile olur. Benim hakkımda bu kadar tahkikatla beraber daha tespit edilmeyen ve tespit edilse de adaleti hakikiye noktasında bir suç teşkil etmeyen ve bir suç teşkil etse de yalnız beni mesul eden bir madde yüzünden 20 kadar masum ve bir günah kimseleri çoluk çocuğundan, işinden alıkoyup hapiste perişan etmek elbette adliyenin nazar adaletine uygun gelmez. Benim ile edna bir teması bulunan çok biçare masumlar tevkif ile mühim zararlara düçar oldular. Şark hadisesi münasebetiyle nefyedilmem iddianamede iştiraki ihsas ettiği cihetle cevap veriyorum ki, hükümetin dosyalarında benim künyem altında hiçbir meşruhat yoktur. Sırf ihtiyat yüzünden nefyedildiğim hükümetçe sabit olmuştur. Ben o zaman da şimdiki gibi münzevi yaşıyordum. Bir dağın mağarasında bir hizmetçiyle yalnız otururken beni tutup 10 sene bilasebep müracaat etmediğim için 9 sene bir köyde, bir sene de Isparta'da ikamete mahkum edip ahirinde bu musibete giriftar ettiler. Üçüncü iddianame. Barla'dayken tesisi münasebet edildiği, uzağında ve yakınında bulunan bu eşhasın maddi ve manevi yardımlarını temin ederek faaliyete giriştiği ve Heyet-i Umumiyesine Risale-i Nur adını verdiği ve kısım kısım yazdırdığı bu eserlerini muhtelif vasıtalarla gizli gizli çoğaltırarak Antalya, Aydın, Milas, Eğirdir, Dinar ve Van gibi mıntıkalarda Adamlarının delaletiyle neşir ve tamim ettirdiği bu eserlerden devletin emniyet-i dahiliyesini ihlal edebilecek olanlarına mahrem ve yarım mahrem diyerek, mahrem ve yarım mahrem diyerek işaretler koyduğu ve bu surette istihdaf ettiği gayesini kendisinin de kabul ve izhar etmiş bulunduğu hakkındaki fıkraya karşı şu kat'i ve izahlı cevabın sizin evvelce zaptınıza geçen son müdafaa namındaki 35 sayfelik müdafaatımı itirazname olarak takdim ile beraber derim ki, 100.000 defa haşa, iman ilmini rıza ilahiden başka bir şeye alet etmemişim ve edemiyorum ve kimsenin de hakkı yoktur ki edebilsin. Ve Risale-i Nur namı altındaki 125 Risale 20 sene zarfında telif edilmiş. Mahrem dediğimiz risaleler ise 3 tanesi bize gurur ve riyaya medar olmamak için mahrem demişim. Şimdi ise o setri mahremin bir köşesini faş etmeye mecbur olarak derim ki, o mahremlerden birisi kerameti Gavsiye, ikinciyi kerameti Aleviye, üçüncü sırrı ihlasa ait risalelerdir ki, o iki keramet benim haddimden 100 derece fazla ve hizmet-i Kur'aniyemi takdir suretinde Hazreti Ali ile Hazreti Gavs'ın işaretleridir. Ve riyadan, gururdan, enaniyetten kurtaracak sırrı ihlasa dair risaleye en has kardeşlerime mahsus olarak mahrem denmiştir. Asayişi dahiliye ile bunların ne münasebeti var ki onlar medar-ı itham oluyorlar. İkinci kısım mahremler ise Darül Hikmet'e ve 9 sene evvel Avrupa itirazatına ve Doktor Abdullah Cevdet'in dinsizce hücumlarına karşı yazdığım bir iki risale ve bazı memurların bana insafsızcasına ve gaddarane tecavüzlerine karşı şekva suretinde yazdığım iki küçük risaledir ki son müdafaatımda bahsetmişim. Bu dört risalenin telifinden bir zaman sonra serbestlik kanunlarına ve hükümetin işine hiçbir cihette temas etmemek için onların neşrini men edip mahremdir demişim. En has bir iki kardeşime mahsus kalmıştır. Delilim de şudur ki bu kadar taharriyatınızda o mahrem denilen risalelerin hiçbir yerde bulunmamasıdır. Yalnız umumunun fihristesi elinize geçmiş. O fihristeye göre bu noktalardan istizaha lüzum görülmüş. Ben de cevap vermişim. O cevap da zaptınıza geçmiştir. İddianamede müteaddit mıntıkalar ve Risale-i Nur'un neşir ve tamimine adamlar vasıtasıyla çalıştığım beyan ediliyor. Cevaben derim ki ben bir köyde gurbette kimsesiz hüsnü yok iken, tarassut altında herkes benim muavenetimden çekinirken, yalnız gayet mahdud 4-5 ahbabıma bir yadigar olarak hatırat-ı imaniyeyi gönderdiğime neşir ve tamime çalışıyor demek ne kadar hilaf ve hakikat olduğunu elbette takdir edersiniz. Benim gibi haddinden çok fazla teveccüh almaya mazhar bir insanın 15 sene Van'da tedris ile meşgul olduğum halde bir tek dostuma bir iki imani risalelerimi göndermekle buna nasıl neşriyat denilir? Benim matbaam yok, katiplerim yok, hüsnüatım yok. Elbette neşriyat yapamadım. Demek Risale-i Nur cazibedardır, kendi kendine intişar ediyor.
Yalnız bu kadar var ki 10. söz namında haşre dair olan Risale'yi daha yeni harpler çıkmadan evvel tab ettirdik. Hükümetin büyük memurlarının ve mebuslarının ve valilerinin ellerine geçti, kimse itiraz etmedi. Ondan 800 nüsha intişar etti. Onun intişarı münasebetiyle onun gibi sırf uhrevi ve imani bir kısım risaleler kendi kendine bir kısım insanların eline geçti. Elbette ihtiyarsız kendi kendine bu intişar benim hoşuma gitmiş. Ben de bazı hususi mektuplarında bu takdirimi teşvik tarzında yazmışım. Bu 3 aydır bu kadar taharriyat-ı amika neticesinde koca bir memlekette 15-20 adamın ellerinde kitaplarımı bulmuşlar. Benim gibi 30 sene telifat ve tedrisatla ömrü geçen bir adamın 20 hususi dostunda bazı hususi risaleleri bulunması ne suretle neşriyat olur? O neşriyat ile nasıl bir hedefi takip edebilir denilir. Efendiler, eğer ben dünyevi veyahut siyasi bir maksadı takip etseydim, bu 10 sene zarfında 15-20 değil, 100 bin adamlar ile alakadarlığım tezahür edecekti. Her neyse bu noktaya dair son müdafaatımda daha fazla izahat ve tafsilat vardır. Lizzekeri mislu hazzil ünseyeyn feli ümmihi sudus ayetlerinin eskiden beri medeniyetin itirazına karşı bütün tefsirlerde bulunan bir hakikat ve gayet kat'i ve şüphesiz bir cevab-ı ilmi iddianamede benim aleyhimde nasıl istimal edilebilir? Nasıl istimal edilebilir? İddianamede yine Fihristeden naklen huruf-u Kur'aniye ve zikriyenin tercümeleri yerlerini tutmadıklarından medar tenkit beyan ediliyor. Bu mesele 8 sene mukaddem olmuş bir meseledir ve hiçbir itiraz kabul etmez bir hakikat-i ilmiyedir. Ondan hayli zaman sonra bu zamanın bazı mukteziyatına göre tercüme edilmesinin hükümetçe kabulü ne suretle o hakikat-i ilmiyeyi aleyhime çevirir. Mescidimizin kapanması münasebetiyle 4 noktadan ibaret bana vahşiyane zulmeden nahiye müdürüyle birkaç arkadaşı ve kaza kaymakamının şahıslarına ve memuriyetlerinin suistimallerine karşı bir şekvanamedir ki o risaleyi kimseye vermedim. Çünkü hiç kimsede bulunmamıştır. 10. sözün tevafukatındandır ki 10. sözün satırları hem telif tarihine hem dini dünyadan tefrik eden ladini cumhuriyetin ilanına tevafuk ediyor ki haşrin inkarına bir emmaredir. Yani o fıkranın meali budur. Madem cumhuriyet dine dinsizliğe ilişmiyor prensibiyle bir tarafına kalıyor, ehli dalalet ve ilhad cumhuriyetin bu bir taraflarından istifade etmekle haşrin inkarını izhar etmeleri muhtemeldir demektir. Yoksa hükümete bir taarruz değildir. Belki hükümetin bir tarafına vaziyetine işarettir. Elhak bundan 9 sene evvel 10. söz 800 nüsha yayılmasıyla ehli dalaletin kalplerindeki inkar-ı haşri kalplerinde sıkıştırdı, lisanlarına getirmelerine meydan vermedi. Ağızlarını tıkadı, 10. sözün harika bürhanlarını gözlerine soktu.
Evet, 10. söz haşir gibi bir rükn-i azim-i imanın etrafında çelikten bir sur oldu ve ehli dalaleti susturdu. Elbette hükümet-i cumhuriye bundan memnun oldu ki meclisteki mebusanın ve valilerin ve büyük memurların ellerinde kemal-i serbestliğiyle gezdi. Avrupa medeniyet ve felsefesi namına ve belki İngilizlerin ifsat siyaseti hesabına tesettür ayetine ettikleri itiraza karşı gayet kuvvetli ve müskit bir cevap ilmidir. Böyle bir cevab-ı ilmi değil bundan 15 sene evvel her zaman takdir ile karşılanır. Bu hürriyet-i ilmiyeyi elbette hürriyetperver bir hükümet-i cumhuriyet tahdit etmez. Ey heyet-i hakime, Risale-i Nur'un hedefi dünya olsaydı veya bir maksad-ı dünyevi içinde niyet edilseydi 120 risale içinde nazarınızda 10 binler medar-ı tenkit noktalar bulunacaktı. Böyle 120 bin tatlı meyveler içinde sizce sulfato gibi acı gelmiş yalnız 15 meyveler bulunmasıyla o mübarek bahçeyi yasak etmek ve bahçenin sahibini mesul etmek caiz olabilir mi? Adaletperver olan vicdanınıza havale ediyorum. Ben son müdafaatımda beyan etmişim ki 30 senedir Avrupa feylesoflarına ve Avrupa feylesofları hesabına dahilde ecnebi dolapları hesabına çalışan mülhitlere karşı muaraza ederek cevap vermişim ve veriyorum. Muhatabım ekseriya nefsimden sonra onlar olduğunu, risalelerimi takip eden onlar. Şimdi ben sizlerden soruyorum. Böyle Avrupa feylesoflarının başına ve ecnebi entrikaları hesabına çalışan dinsiz her bir mülhidin yüzüne indirdiğim kuvvetli ilmi bir tokat hangi suretle hükümet hesabına geçiyor? Böylelere ait olan tokadı hükümet hesabına almak bizim hafsalamız almıyor ve ihtimal de vermiyoruz. Hükümet namına ve kanun hesabına bu haklı ilmi tokatları medar mesul tutmak değil, belki hükümet-i cumhuriyenin hürriyetperverliği bu tokatları alkışlar. İtizar, 3 gün müddetle tebliğ edilen iddianameye karşı itirazname yazmak. Birinci günü geç geldiği için akşama kadar ancak okundu. İkinci gün kısmı azamı tercüme edildi ancak 5-6 saat fırsat bulup acele bu uzun itiraznameyi yazdım. Evvelki müdafaatımda dediğim gibi kanunları hususan şimdiki resmi işler bilmediğimden, çoktan beri ihtilattan memnun olduğumdan ve 4-5 saatte yazılan uzun itirazname elbette çok müşevveş ve noksan olacaktır. Nazar müsamaha ile bakmanızı temenni ederim. Ceza hakimine son müdafaa. Bismihi Sübhanehu. 60 küsür sayfadan ibaret olan ithamkârane kararnamedeki 12 sayfa şahsıma ait kısmına karşı müdafaamdır. Kararnamede aleyhimizde zikredilen maddelere karşı mahkemenin zaptına geçen müdafaatında kat'i cevapları vardır. Bu kararname namındaki asılsız ve vehimli ithamnameye karşı 19 sayfadan ibaret itiraznamemi ve 29 sayfadan ibaret son müdafaatımı ibraz ediyorum. Bu iki müdafaa sorgu hakimlerinin kararnamelerinin bütün muahaze noktalarını ve esas ithamlarını kat'i bir surette red ile çürütüyor. Asılsız olduğunu gösteriyor. Yalnız burada bu kararnamenin istinad ettiği ve itham edenlerin nereden aldandıklarını, bu asılsız muahazeyi nereden iktibas ettiklerini gösterir 5 umde olarak söyleyeceğim.
Birincisi, Risale-i Nur'un 120 parçasından 2, 3, 4 parçasından 15 fıkrayı bahane tutup beni ve Risale-i Nur'u hükümetin prensiplerine muhalif ve rejimine karşı muarız ve emniyet-i dahiliyeyi ihlale teşebbüs ithamı ile gayet asılsız bir davaya el cevap. Ben de derim, acaba umum Avrupa'nın mal müşterekesi olan medeniyet ve yalnız bu zaman ilcaatına binaen hükümet-i cumhuriyenin o medeniyetin bir kısım kanunlarını kabul etmesiyle o medeniyetin menfaatli değil belki kusurlu kısmına hakaik-i Kur'aniye hesabına olan müdafaat-ı ilmiyeme hangi suretle hükümetin prensibine ve hükümetin rejimine muhalif ve hükümetin inkılabı aleyhine hareket namı veriliyor? Acaba bu hükümet-i cumhuriye Avrupa medeniyetinin kusurlu kısmına dava vekilliğine tenezzül eder mi? O kusurlu medeniyetin İslamiyet'e muhalif kanunları eski zamandan beri hükümetin hedefi midir? Hükümete muarız vaziyet almak nerede? Bu bir kısım kusurlu medeniyet kanunlarına karşı hakaik-i Kur'aniyeyi ilmi bir surette müdafaa etmek nerede? Kur'an-ı Hakim'in ayat-ı katiyesiyle 1300 seneden beri milyonlar tefsirlerinde ve halen kütüphanelerle dolu tefsirlerde لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَزِّ الْاُنْسَيَيْنِ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ يَا اَيُّهَا النَّبِيُّ قُلْ لِأَزْوَاجِكَ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ اِلَى ahir gibi ayetlerin hakaiki kutsiyelerini Avrupa filozoflarının itiraz ve tecavüzatına karşı 30 seneden beri yazdığım müdafaat-ı ilmiyemi hükümetin inkılabına, prensibine ve rejimine muhalif kastı var diye beni itham etmek öyle bir zahir garaz ve öyle bir esassız vehimdir ki buradaki mahkeme-i adileye taalluk etmeseydi müdafaa ve cevap vermeyi layık görmezdim. Hem acaba eskiden beri bu vatan ve millete zarar niyetiyle Avrupa'nın dinsiz komiteleri hesabına ve Rum Ermeniler Cemiyeti vasıtasıyla dinsizlik ve ihtilaf ve fesat tohumlarını saçan mülhitlere karşı müdafaat-ı ilmiyem hangi suretle hükümet aleyhine alınıyor? Ve hangi sebeple hükümete bir taarruz manası veriliyor? Hangi insafla böyle dinsizliği hükümete mal edip itham ediliyor? Hükümet-i Cumhuriye'nin kuvvetli esasları böyle dinsizlerin aleyhinde olduğu halde dinsizliği hükümetin bazı prensiplerinden mal edip benim vatan ve millet ve hükümet hesabına öyle müfsitlere karşı 20 seneden beri galibane müdafaat-ı ilmiyeme dini siyasete alet ve hükümet aleyhine teşvik manasını vermek hangi insaf kabul eder ve hangi vicdan razı olur? Evet, değil bu mahkemeye belki bütün dünyaya ilan ediyorum. Ben hakaik-i kutsiye-i imaniyeyi Avrupa filozoflarına ve bilhassa dinsiz filozoflara ve bilhassa siyaseti dinsizliğe alet edenlere ve asayişi manen ihlal edenlere karşı müdafaa etmişim ve ediyorum. Ben hükümet-i cumhuriyeyi ircaat zamana göre bir kısım kanun-u medeniyi kabul etmiş ve vatan ve millete zarar veren dinsizlik cereyanlarına meydan vermeyen bir hükümet-i İslamiye biliyorum. Kararname namındaki ithamnamede Vazifesini yapan müstantıklara değil, belki müstantıkların istinad ettiği mülhid zalimlerin evham ve entrikalarına karşı derim. Siz beni dini siyasete alet etmek ile itham ediyorsunuz ve o itham zahir bir iftira olduğu ve esassız çürük bulunduğunu 100 delili kat'iyle ispat etmekle beraber bu ağır iftiranıza mukabil ben de sizi siyaseti dinsizliğe alet etmek istiyorsunuz diye itham ediyorum. Bir zaman cerbezeli bir padişah adalet niyetiyle çok zulüm ediyormuş. Bir muhakkik alim ona demiş, ey hakim, sen raiyetine adalet namıyla zulüm ediyorsun. Çünkü tenkitkar cerbezeli nazarın zamanın müteferrik kusuratı birden toplar. Zamanen müteferrik kusuratı birden toplar, bir zamanda tasavvur edip sahibini şiddetli bir cezaya çarpıyorsun. Hem bir kavmin müteferrik efradından vücuda gelen kusuratı o tenkitkar cerbezeli nazarında topluyorsun. Sonra o perdeyle o taifenin her bir ferdine karşı bir nefret, bir hiddet size gelir. Haksız olarak onlara vurursun. Evet, senin bir sene zarfında attığın tükürük bir günde senden çıkmış bulunsa içinde boğulacaksın. Müteferrik zamanda istimal ettiğin sulfato gibi acı ilaçları bir günde birkaç kişi istimal etse hepsini de öldürebilir. İşte aynen bunun gibi mehasinin ortalarında bulunmasıyla ara sıra vuku bulan kusuratı setretmek lazım gelirken sen raiyetine karşı kusuratı izale eden mehasini düşünmeden cerbezeli nazarından müteferrik kusuratı toplayıp ağır ceza veriyorsun. İşte o padişah o muhakkik alimin ikazatıyla adalet namına yaptığı zulümden kurtuldu. Gizli bir kuvvet bir iltizam beni mahkum etmek istiyor ve her bahaneyi bulup bin dereden su getirmek gibi her bir çareye müracaat edip kurdun keçiye bahanesinden daha garip bahanelerle beni itham altına almak ve mahkum ettirilmek istenildiğimi hissediyorum. Mesela 3 aydır bu kelimeyi tekrar ediyorlar. Said-i Kürdi dini siyasete alet ediyor. Ben de bütün mukaddesata yemin ediyorum ki bin siyasetim olsa hakaik-i imaniye feda ediyorum. Ben nasıl hakaik-i imaniyeyi dünya siyasetine alet edebilirim? Ben 100 yerde bu ithamı çürüttüğüm halde yine manasız nakarat gibi tekrar edip ileri sürüyorlar. Demek bir iltizam ve herhalde beni mesul etmek arzusunda bulunuyorlar. Ben de aleyhimizdeki mülhid zalimleri siyaseti dinsizliğe alet etmeleriyle itham ediyorum. Ve onların medar ithamı olan bu müthiş manayı bildirmemek için bana isnat ettikleri Said dini siyasete alet ediyor cümlesiyle setre çalışıyorlar. Madem öyledir, herhalde beni mahkum etmek istiyorlar. Ben de ehli dünya derim, bu ihtiyarlıktaki bir iki senelik ömür için lüzumsuz tezellüle tenezzül etmem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.